Sansasyonel Yaşamların FPL bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 10. hafta neler yaptığımızdan bahsedip 11. haftaki kadromuzu kuracağız. Beni takip ettiysen devam edelim. 10. hafta istediğimiz gibi geçmedi.
Hatalarımdan dolayı bana sinirlenen, bana kırılan herkesi de anlayabiliyorum.
Gerçekten en kötü haftalarımdan biri oldu. Calafiori, Virgil, Gyökeres ve Haaland dışında çok da yüksek puanlar toplayan oyuncularımız olmadı. Pedro Porro'yu cezalandıracağız, çentik atacağız diye yedeğe aldık. O bile gol attı. Keyfimiz yerinde değil. Bu hafta 3 tane transfer yapmayı planlıyorum. Eksi 4 yememize rağmen kadromuzu güzelleştireceğiz. İlk görünüş bu şekilde. Burada yapacağımız transferleri gösteriyorum. Gyökeres'le Thiago'yu alacağız. Mateta için geç kaldım. O yüzden Mateta'yı almayı planlamıyorum. Burada dileyen oyuncular Bowen'a gidebilir. Çünkü Burnley'e karşı ev sahibinde ama Newcastle maçında saç baş yoldurmuştu, unutmayın. Mateta çok iyi. İkinci transferimiz Kudüs. Onun da bir sakatlığı var. Aynı zamanda United'a karşı oynadıkları için de zorlu bir maçtı. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. Bu aralar popüler bir seçenek olan Enzo Fernandez'e gidiyoruz. Çok şey bekliyoruz. Aynı zamanda Burnley maçında da devam eden güzel bir fikstürü var Chelsea'nin. Belki yükselişte olan Chelsea'ye katkı sağlar. Thiaw ise 2-3 hafta önce aldığımız bir oyuncuydu. Ancak biz aldıktan sonra sağ olsun renktaşlarımız Beşiktaş'ı aratmadı.
Yalın ayak dikenlere.
Thiaw'ı da değiştiriyoruz. Thiaw'ın yerine ise Lacroix'u öneriyorum. Lacroix diğer Palace oyunculara göre bir tık ucuz. Avrupa maçında da gol attığını unutmayın. Bu adama ben bu hafta güveniyorum. Bir fazla transfer ettiğim için eksi 4 puan yedim ama bu sefer kadrom daha iyi gözüküyor. Dilerseniz transferi tamamlayalım. Transferleri yaptıktan sonra da benim kadrom şu şekilde. Semenyo'yu Garner yerine alıyorum. Senesi'yi de Virgil van Dijk'ın yerine alacağım. Deplasmandaki City Van Dijk'ımızın moralini bozabilir. Bu arada isteyenler Enzo'yu kaptan yapabilirler. Diğer potansiyel transferlerden bahsedecek olursak kalecilerden başlayalım. Kalecilerde gitmek isteyenler Sanchez'e gidebilir. Bunun dışında bir maçlık Matz Sels'e güvenenler çok, bu haftanın favori kalecisi. Savunma oyuncularından ilk başta bahsedeceğim yine Chelsea savunması olacaktır. Çobala veya Reece James'imiz var. Palace savunması her zaman iyi. Gueye, Munoz, Lacroix olur. Daha çok Richards'ı öneriyorum. Dileyen transfer hakkını saklayabilir çünkü bu haftadan sonra Liverpool haftası başlıyor. Eski Liverpool değil lafı yavaştan eskiyor. En son Aston Villa'dan bahsedeceğim. Leeds, Wolves ve Brighton'la devam edecek bir fikstüre sahip. Matty Cash ve Lucas Digne çok iyi savunma oyuncuları. Benim favorim Lucas Digne'dir ama bu hafta almanızı önermiyorum. Orta sahaya gelecek olursak Bruno Guimaraes gayet yerinde bir seçenek olacaktır. Gordon'un yerini alacak gibi gözüküyor Bruno Guimaraes. Burada Anderson bir maçlık alınabilir Nottingham Forest'ta. Defansif katkısı en yüksek oyuncu büyük ihtimalle bu sezon. Caicedo yine defansif katkısı yüksek. Enzo ofansif katkısı yüksek. Neto'dan gol bekleyenler de alabilir. West Paqueta Burnley maçı için çok iyi ama ondan sonraki hafta fikstürleri çok kötü gidiyor. Forvet'tense aslında bir isimden bahsedemeyiz. Haaland, Joao Pedro'nun dışında en popüler pick Mateta, sonra Thiago, Bowen diye gidiyor. En üstteki oyuncuları önermek zorundayım. Videoyu sonlandırmadan önce de bu haftanın tahminlerini yapalım.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha.
Tottenham 1, United 2. United'ın dengesiz bir takım olduğunu yine biliyoruz. Saç baş yoldurmuştu en son hafta. Ne olacağı belirsiz bir maç. Ben United'a veriyorum. Everton Fulham 0-0 biteceğini düşündüğüm bir maç. Biraz zevksiz olacaktır. West Ham 1, Burnley 0. West Ham ev sahibiyken Burnley 1-0 yenebilir. Sunderland 1, Arsenal 1. Lidere çelme takılacaksa bu Sunderland'dan gelebilir. Ev sahibiyken de bu sürpriz Premier Lig takımı Arsenal'e puan kaybı yaşatmasını bekliyorum. Chelsea 4, Wolves 0. Wolves zaten her hafta 2-3 gol yiyor. Chelsea'de ofansif yönü yüksek bir takım. 4 gol atabileceğini düşünüyorum. Aston Villa 2, Bournemouth 2, gol gollü berabere biteceğini düşündüğüm bu maçta çok keyifli geçecektir. Brentford 3, Newcastle 2. Newcastle geçen hafta bizi çok üzdü. Brentford'da Thiago kırılgan Newcastle'a karşı gol atacaktır. Bence Newcastle burada yenilir. Crystal Palace 3, Brighton 0. Burada Crystal Palace 3 fark atacaktır. Nottingham 1, Leeds 0. Nottingham'ın artık bir 3 puan alması gerektiğini düşünüyorum. Bu da Leeds maçı olabilir. Ve gelelim bu haftanın son ve derbi maçına. City 0, Liverpool 1 diye düşünüyorum. Derbi maçı olduğu için her skora gebe bir maç olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sansasyonel Yaşamlar'da kendi kadronuzla ilgili paylaşmak istediğiniz bir şey varsa yorumlara beklerim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.